Neredeyiz? Flamingo üç tatil sitesindeyiz. Herkese merhaba. Ben Mersin Erdemli V I P Gayrimenkul Danışmanı Ceren Coşkun. Bugün sizlere Mersin Erdemli Tömük bölgesinde bulunan Flamingo üç tatil sitesindeki iki artı bir yazlık dairemizin sunumunu yapacağız. Flamingo üç tatil sitesi denize sıfır konumda olup ayrıca ana yola yürüme mesafesindedir. Şimdi sizlere Mersin Erdemli Tömük Flamingo üç tatil sitesinde iki artı bir eşyalı satılık dairemizin sunumundayız. İyi seyirler.
Beach, yeah, yo. Niggas talk crazy on tweets. They don't want it cause I come to defeat. They don't want it. I peep, these niggas all sweet. Bamboo sticks all in the Jeep. It's a new weirdo every week. Weirdo. Get the work, put it up for my seeds. Put it up. No cure for the I G disease. No cure. Anything for clout.